Çok güzelmiş. Ya ben çok teşekkür ederim. Yani siz de böyle gizli saklı bir iş yapmak zorunda kaldınız. Neyse.
Ebabil kuşlarını anlatmıştı bir tanıdığım. Vaktimizin çok olduğu zamanlarda. Böyle baharda yerde görsen uçamaz sanırmışsın. Yaralıymış gibi sanki. Sonra diğer kuşlar gibi de yürüyemezlermiş. İyi ama dertleri ne? Ayaklarımı hasta, kanatlarımı kırık. Mümkün değil. Göçmen kuşlar bunlar. Kim bilir nereden geldiler, nereye gidecekler.
Neden peki?
Uzun uzun uçmak için gelişmiş kanatları da ondan. Hızlı gitmek için yani. Ayakları da bir o kadar kısa. Dik durması zor.
Ne garip.
Sen şimdi uçamıyorsun diye kanatlarım yok sanıyorsun. Kanatlarını açmaya korkuyorsun ya. Ondan saklanıyorsun. Oysa senin kanatların var. Hem de seni çok uzaklara götürecekler. Ama bir müsaade etsen kendine. Bir bıraksan. Bir çıksan şöyle gökyüzüne. Şaşıracaksın ne kadar uzağa gidebildiğine.
Ee, ben tekrar çok teşekkür ederim. Sizin istediğiniz bir şey var mı? Zaten Kerim de dışarıda bekliyor. Böyle acıktıysanız ya da canınız bir şey çekiyorsa ben getiririm.
Yok, sağ ol.
O zaman size kolay gelsin. Bir şeye ihtiyacınız olursa zaten ben gelirim.
Tamam.